Herkese merhaba, ben Mikrofon ekibi, bu da Mikrofon ekibi kanalı. Bugün sizlerle beraber Angry Birds oynayacağız. Fakat dondu yine, ben tekrar gireceğim. Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Angry Birds oynayacağız. Ben de bunu Google'da geri indirdim. İlk seviyede açmak istiyorum. Bu ne? Diğer yumurtayı ararken daha sonra yeşil domuzlar yumurtayı kaçırmışlar. Sizin var yaşınız bitti. He aynen. Hı? Vurdum onu. Lan. Uy. Asıl domuz kendine aşağı attı bir anda. Lan noob değil mi ya bu? On. Oo. Taştan dolayı ölmüş. Hadi. Bu seviyede geçmiş olduk. Lan. Oğlum ben niye ters attım? Hani O nasıl olur? Hani lan bir tane yeşil domuz düştü. Ha, öldü. Bu arada siz de benim gibi Hı? Hı? Ben ıskaladım oğlum. Gerizekalı. Nasıl atacağım ben bunu? O bu kadar kolay mıydı? Seni gerizekalı. Bu ne? Bir apartmana benziyor. Hı. Al sana Kazakistan open nam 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 Kazakistan nam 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 nam. Hı. Ha, bir daha deneyeceğim. Uy! Hile. Hileyi kullandı.
Bu arada siz de benim gibi Google'da Angry Birds'ü geri indirmek istiyorsanız size bir yöntem, size bir söylemek istiyorum. Orada Google'a girin. Orada Angry Birds Classic indir yazın. Daha sonra ise oradaki mavi logodaki siteye tıklayın. Ve daha sonra ise orada mavi tuşu bastıktan sonra oraya ekranı aşağı kaydırın ve daha sonra orada yeşil tuşlu olan indir yazın. Daha sonra hazırlandıktan sonra o Angry Birds Classic uygulaması, daha sonra ise yüklenmeye başlanıyor ve daha sonra yüklendikten sonra bitti diyor ve daha sonra açıyorsunuz ve böylelikle Angry Birds Classic'i rahatça oynayabilirsiniz. Yöntem bu kadar. Şimdi lafı uzatmadan videoya devam. Uy, 3 yıldız yaptım. Gidin başımızdan, yumurtalarımızı çalmadan önce düşünecektiniz. <laughs> İşim bitecek senin oğlum. Lan. Onu ne demeye çalışıyorsun sen bana? O seviyelere geçmemiz için bizden yıldız toplamamızı istiyor. Lan bombayı patlatınca bir anda Kartal Dağı mı bu? Bir dakika.
Lan. Oğlum. Aha, bir tane yeşil domuz öldü. Hı? Aha, işiniz bitti. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Ayrıca bir de bu Angry Birds oyunu devamı istiyorsanız lütfen bu videoya bir like gelsin ve devamı da çekeceğimi de söz veriyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.